Yahya Kemal Beyatlı bin sekiz yüz seksen dört yılında Üsküp'te dünyaya geldi. Asıl adı Ahmet Agah'tır. İlk öğrenimini Üsküp'te tamamladı. İstanbul Vefa Lisesi mezunudur. Başlangıçta Sultan ikinci. Abdülhamit yönetimine karşı muhaliflerin safında yer alarak Paris'e kaçtı. Fransa'da siyasal bilgiler okurken hocası Albert Sarraut'un etkisinde kalarak düşüncelerinde değişmeler oldu. Yahya Kemal Beyatlı Fransa'da dokuz yıl kaldı. Fransız edebiyatını ve edebiyatçılarını yakından tanıma imkanı buldu. Zaman zaman onlardan etkilendi de. Doğu Dilleri Okulu'na devam ederek Arapça ve Farsçasını geliştirdi. Aynı zamanda divan şiiri üzerine yoğunlaştı. Beyatlı bin dokuz yüz on üç yılında İstanbul'a döndü. Darüşşafaka, Medresetül Vaizin ve Darülfünun'da tarih ve edebiyat dersleri okuttu. Gazete ve dergilerde yazılar yazdı. Lozan Konferansı'na katıldı. bin dokuz yüz yirmi üçte Urfa Milletvekili seçildi. Çeşitli ülkelerde diplomatik görevler alarak Türkiye'yi temsil etti. Daha sonra sırasıyla Yozgat, Tekirdağ ve İstanbul Milletvekilliği yaptı. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Pakistan Büyükelçiliği görevindeyken emekli oldu ve yurda döndü. Yahya Kemal, tedavi için Paris'e gittikten bir yıl sonra hayatını kaybetti. Cumhuriyet dönemi Türk şiirinin en büyük temsilcilerinden birisidir. Şiirlerini aruzla yazmıştır. Klasik şiirimizin temel özelliklerine bağlı kalarak kendine özgü bir şair olmuştur. Sanatta ve edebiyatta milli ve manevi değerlere bağlı kalmıştır.
Siste söyleniş. Birden kapandı, birbiri ardınca perdeler. Kandilli, Göksu, Kanlıca, İstinye neredeler? Son zümrüt ortasında muzaffer akıp giden Firuze nehri nerede? Düğün saklıdır neden? Benzetmek olmasın sana dünyada bir yeri, Eylül sonunda böyledir İsviçre gölleri. Bir devri lanetiyle boğan şairin sisi, vicdan ve ruh elemlerinin en zehirlisi, hulyama bir eza gibi aksetti bir daha. Örtün müebbeden uyu eşer, o beddua.
Hayır, bu hal uzun süremez. Sen yakındasın. Hala dağılmayan bu sisin arkasındasın. Sıyrıl beyaz karanlık içinden. Parıl parıl, berraklığında bilme nedir hafta, ay ve yıl. Hüznün, ferahlığın bizim olsun kışın, yazın. Hiçbir zaman kader bizi senden ayırmasın.
Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Ak tolgalı beylerbeyi haykırdı, ilerle! Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. Şimşek gibi bir semte atıldık yedi koldan. Şimşek gibi Türk atlarının geçtiği yoldan. Bir gün yine dolu dizgin boşanan atlarımızla, yerden yedi kat arşa kanatlandık o hızla.
Fatih abi, Fatih abi geldik.
Mehmet abi geldik mi?
Geldik ya Fatih'im, geldik. İşte muhteşem Süleymaniye ve muhteşem kapısı. Haydi girin, girelim içeriye.
Aman Allah'ım, ne muhteşem güzellik değil mi Usame? Şu kubbeler hele, şu tam kubbe sanki peygamberi temsile vezin.
Şu yarım kubbelerin hepsi de ashab-ı güzin.
Ve dört halifeyle musamma ulu dört tane sütun, şiir gibi bir güzellik. Ya Rabbi, sanki bir bayram sabahı.
Süleymaniye'de bayram sabahı.
Artarak gönlümün aydınlığı her saniyede, bir mehabetli sabah oldu Süleymaniye'de. Kendi gök kubbemiz altında bu bayram saati, dokuz asrında bütün halkı, bütün memleketi. Yer yer aksettiriyor mavileşen manzaradan, kalkıyor tozlu zaman perdesi her an aradan. Gecenin bitmeye yüz tuttuğu andan beridir, duyulan gökte kanat, yerde ayak sesleridir. Bir geliş var, ne mübarek, ne garip alem bu. Hava boydan boya binlerce hayaletle dolu. Her ufuktan bu geliş eski seferlerdendir. O seferlerle açılmış nice yerlerdendir. Bu sükunette karıştıkça karanlıkla ışık, yürüyor durmadan insan ve hayalet karışık.
Kimi gökten, kimi yerden üşüşüp her kapıya, giriyor birbiri ardınca ilahi yapıya. Tanrı'nın mabedi her bir tarafından doluyor, bu saatlerde Süleymaniye tarih kokuyor.
Ordu, milletlerin en çok dövüşen en sarpı, adamış sevdiği Allah'ına bir böyle yapı. En güzel mabedi olsun diye en son dinin, budur öz şekli hayal ettiği mimarinin. Görebilsin diye sonsuzluğu her yerden iyi, seçmiş İstanbul'un ufkunda bu kutsi tepeyi. Taşımış harcını gazileri serdariyle, taşı yenmiş nice bin işçisi mimariyle. Hür ve engin vatanın hem gece hem gündüzüne, uhrevi bir kapı açmış buradan gökyüzüne. Ta ki geçsin ezeli rahmete ruh orduları, bir neferdir bu zafer mabedinin mimarı. Ulu mabet, seni ancak bu sabah anlıyorum. Ben de bir varisin olmakla bugün mağrurum. Bir zaman hendeseden abide zannettimdi, kubben altında bu cumhura bakarken şimdi, senelerden beri rüyada görüp özlediğim, cetlerin mağfiret iklimine girmiş gibi. Dili bir, gönlü bir, imanı bir insan yığını, görüyor varlığının bir yerde toplandığını. Büyük Allah'ı anarken bir ağızdan herkes, nice bin dalgalı tekbir oluyor tekbir ses. Yükselen bir nakaratın büyüyen velvelesi, nice tuğlarla karışmış nice bin at yelesi.
Karşı dağlarda tutuşmuş gibi gül bahçeleri. Koyu bir kırmızılık gökten ayırmakta yeri. Gökte top sesleri var. Belli derinden derine. Belki yüzlerce şehir sesleniyor birbirine. Çok yakından mı bu sesler? Çok uzaklardan mı? Üsküdar'dan mı? Hisar'dan mı? Kavaklardan mı? Bursa'dan, Konya'dan, İzmir'den uzaktan uzağa. Çarpıyor birbiri ardınca o dağdan bu dağa. Şimdi her merhaleden, ta Beyazıt'tan, Van'dan, aynı top sesleri birdir geliyor her yandan. Ne kadar duygulu, engin ve mübarek bu seher. Kadın, erkek ve çocuk, gönlü dolanlar yer yer. Dinliyor hepsi büyük hatıralar rüzgarını. Çaldıran topları ardınca Mohaç toplarını.
Deniz ufkunda bu top sesleri nereden geliyor? Barbaros belki donanmayla seferden geliyor. Adalardan mı, Tunus'tan mı, Cezayir'den mi? Hür ufuklarda donanmış iki yüz pare gemi. Yeni doğmuş aya baktıkları yerden geliyor. O mübarek gemiler hangi seherden geliyor? Ulu mabette karıştım vatanın birliğine. Çok şükür Allah'a, gördüm bu saatlerde yine. Yaşayanlarla beraber bulunan ervahı, doludur gönlüm ışıklarla bu bayram sabahı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Emri bülentsin ey ezan-ı Muhammedi. Kâfi değil sadana cihan-ı Muhammedi. Sultan Selim-i evveli rametmeyip ecel, fethetmeliydi alemi şan-ı Muhammedi. Gök nura gark olur nice yüz bin minareden, şehbal açınca ruhu revan-ı Muhammedi. Ervah cümleten görür Allahü Ekber'i, akseyleyince arşa lisan-ı Muhammedi.